Evet, şimdi arkadaşlar e, burada matematiksel işlemler yaptık ama yine bir detaylı görebilmemiz için sayılar ve aritmetik işlemler e, konusuna geçebiliriz. Burada arkadaşlar ben size e, genelde en çok kullandığımız temel aritmetik işlemlerden bahsetmek istiyorum. Nedir? İşte toplama, çıkartma, çarpma ve bununla birlikte mod alma. Mod alma nedir? Yüzde ile gerçekleşen bir ifadedir. Kuvvet alma yıldız yıldız ile gerçekleşir. Bir de şu arada bir de bölme olacak. Dört ana aritmetik işlemimiz var. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme. Ve bunlara ek olarak da e, çok sık kullanılan aritmetik işlemlerden mod alma ve üssünü alma, üs alma, kuvvet alma e, aritmetik işlemini göreceğiz. İşte mod alma nedir? Bir sayının bir sayıya bölümünden kalan. Yani işte e, dokuz sayısını ikiye böldüğünüz zaman kalan birdir. Yani sekizdir tam. Yani dokuzu ikiye böldüğünüz zaman dörde bölünür. dört ile ikiyi çarparsanız sekizdir. dokuzdan çıkarttığınız zaman kalan birdir. Biz burada dört tane ana aritmetik işlemden bahsediyor olacağız. Bunu yine komut satırında gösterelim. Komut satırını e, bir kapatıyorum. Şurada yeniden başlattım. Python dedim. Evet, unutmuyorsunuz. Python deyip komut satırına geçmemiz lazım. Nedir? beş artı yedi on iki. Bu bir toplamanın aritmetik işlemidir. bir artı dokuz. Bu da toplamanın aritmetik işlemidir. Sayı bir deyip e, yediyi veriyorum. Sayı iki deyip dördü verdim. Ben sayı bir artı sayı iki dediğim zaman bana ikisinin toplamı on biri verecektir. Yine aynı şekilde print içerisinde de yazabilirsiniz. Sayı bir artı sayı iki dediğiniz zaman yine on biri döner. İsterseniz toplam deyip bir değişkene atarsanız sayı bir e, artı sayı iki dersiniz. Bu sefer de toplamı ekrana yazdırdığım zaman yine on dördü bize verir. Evet arkadaşlar, yani tamamen e, buradaki toplama işlemi e, bu şekildedir. Yani integer olmak zorunda da değil. Siz bunu e, şöyle sayı biri ve sayı ikiyi noktalı ifade olarak da kullanabilirsiniz. E, sayı ikiyi dört nokta beş diyelim. Şöyle nasıldı? E, sayı bir artı sayı iki on iki nokta ikiyi verecektir. Bütün hepsini aynı şekilde kullanarak yapabilirsiniz. E, çıkarma operatörü nasıldır? Yine işte Sayı bir ve sayı ikiyi aynı kullanalım. yedi nokta yedi, dört nokta beş. Sayı bir eksi sayı iki dediğiniz zaman çıkartma işlemini yapar. Peki ee, sayı iki eksi sayı bir dersek bu sefer de eksi üç nokta ikiyi bulur. Diğer tüm kurallar aynıdır arkadaşlar. İster print'te yazarsınız, ister bir değişkene atayabilirsiniz. Bunların hepsini istediğiniz gibi e, gerçekleştirebilirsiniz. Çarpma operatörü nedir? Bu sefer sayı bir ve sayı ikiyi değiştirelim. Ne olsun? Sayı bir dört olsun. Sayı iki de e, altı olsun. Sayı bir çarpı sayı iki dediğimiz zaman altı kere dört de yirmi dörttür. Sadece bir tane araya yıldız koyduğumuz zaman arkadaşlar bu işlemin çarpmasını gerçekleştirecektir. Şimdi sayı biri arkadaşlar ee, ne yapalım? yirmi dört yapalım. Sayı iki de ne olsun? üç olsun. yirmi dört üçe tam bölünüyor. Sayı bir bölü sayı iki dediğimiz zaman bize sekiz değerini döner. Yani bu da bir e, float'tır. Float değerdir. Yani ondalıklı sayı. Bölme işleminde mutlaka bu şekilde yapar. E, istersek biz şöyle e, sonuç eşittir sayı bir bölü sayı iki deriz. E, yine sonucu ekrana yazdırdığım zaman sekiz verir. Ama ben bunu istersem değiştirebilirim. Int sonuç derim. Gördüğünüz gibi integer'a da dönüştürmüş olurum. Bundan yana da herhangi bir sıkıntımız yok. İstersek biz buraya sayı üç diye bir değişken daha atayabiliriz. Bu da dört olsun. Ne yapalım bu sefer? Sayı bir artı sayı iki artı sayı üç dediğim zaman otuz bir. Yani neydi? Sayı birin son değerlerini alıyor. Önceki yazdıklarımın bir önemi yok. Sayı bir yirmi dört, sayı iki üç, sayı üç de dört. Hepsini topluyor. Tam olarak sonucu da otuz bir olarak bulmuş oluyor arkadaşlar. Ee, bölmeyi de gördük. Şimdi biz e, yine sayı bir eşittir kaç olsun? E, otuz olsun. Sayı iki de altı olsun. Biz sayı bir mod alma yüzde elli oluyordu. Sayı iki, pardon yanlış yazdık. Sayı iki dediğimiz zaman alt, otuz sayısı altıya tam bölündüğü için, yani şu şuraya yanlışlıkla enter'a bastığımız için şöyle gözüktü. Şöyle yapalım.
Sayı bir mod sayı iki. Yani otuz sayısı altıya tam bölündüğü için bana sıfır modunu sıfır olarak döndü. Şimdi sayı biri otuz yaptım. Sayı ikiyi de yedi yaptım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Yani dörde tam bölünür. yirmi sekizden sonra iki kalır. Bunu yapıyorum. Şimdi burada arkadaşlar sayı bir bölü ya sayı bir mod sayı iki dediğimiz zaman bize iki sonucunu dönmüş oldu. Yani otuzun yediye bölümünden kalan. Tam olarak çalışma şekli budur. Bir de arkadaşlar kuvvet vardır. Yine sayı bir diyelim. Sayı bir eşittir üç olsun. Sayı iki eşittir iki olsun. Sayı bir yıldız yıldız sayı iki dersek bu sefer üçün ikinci kuvvetini, yani üç kere üçü alır. Bunun da sonucu üç kere üç de dokuz olduğu için bunu veriyor bize. Şimdi sayı bir yine üç aldık. Sayı ikiyi de dört aldık. Evet arkadaşlar, sayı birin dördüncü kuvveti üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi ile üçü çarptığımız zaman seksen bir olur. Ve bu da üçün yan yana çarpılmış halini göstermektedir. Bu da üs alma işlemidir arkadaşlar.